وذكر فإن الذكرات تنفع المؤمنين. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيس كارد اشترم. رب جل جلاله ياسين سورة سنين. 68. ayetinde buyuruyor ki: Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men nu'mirhu nunkkishu fil halq efela ya'kulun. Sadakallahu'l azim. Kime uzun ömür verdiysek onu yaratılışta baş aşağı ediyoruz ederiz kime uzun ömür verdiysek onu ilk günlerine çeviririz gibi bir mana bu yani kim uzun ömürlü yaşıyorsa ne demek uzun ömür 60'tan sonraki her sene uzun ömür demek 60'tan sonra yaşlılık dönemi başlıyor. Kime uzun ömür verdiysek 60'tan sonrasını yaşadıysa nasıl 1. yaşından 20 yaşına kadar böyle her gün adım adım büyüyor, etleri, kemikleri büyüyor, saçları büyüyor, tüyleri bitiyor. Yani 1'den 20'ye kadar, 30'a kadar, 40'a kadar, 50'ye kadar, 60'a kadar 60'tan da eksi saymaya başlıyor. 65 yaşında iken biraz daha halsiz oluyor. 70 yaşında daha çok halsiz oluyor. Tüyleri bile daha esnek büyüyor. 10 günde bir berbere gidecekken haftada bir gitmeye başlıyor. Tutup 20 kilo kaldırabilir kapasitesi vardı. 70 yaşında bu 15'e düşüyor. 80 yaşında 10 kiloya düşüyor. 100 metre koşuyordu soluklanmadan 50 metreye düşüyor. Yani insanın Ortalama tabii bu ve istisnalar hariç 60 yaşı yükselişten aşağı doğru inme yaşı olarak kabul edilir. Buna binaen Rabbimiz Celle Celaluhu da buyuruyor ki وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ Kime uzun ömür verirsek onu baş aşağı ederiz. Yani zayıflayıp çocukluğuna doğru geri döner. Efela yaqilun bundan bir ibret almıyorlar mı? Demek ki insanın yaşlılık dönemi bir ibret dönemi, çeki düzen dönemi. Kendisi için ve onu izleyen çoluk çocuğu için. Bu da gençti, asıp keserdi, bağırır çağırırdı. Şimdi rica bile edecek takatı yok tenezzülsüzdü yalvarıyor ters döndü çünkü eksi saymaya başladı biz de genciz mesela aynı rolleri oynuyoruz yarınımız bu ömrümüz olursa o men nuammirhu ömür verirsek zaten 40 yaşında çekip giderse bunları tatmayacak aziz kardeşlerim bu ayeti kerimenin Yasin-i Şerif suresinde olması çok defalar bunu dinlemiş olmamızı gerektiriyor. Manasını da anlamını da şimdi öğrenmiş olduk. O zaman bu ayeti kerime yer yer elimizi şakamıza alıp camdan dışarıyı seyrederken وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ deyip dönüp yaşlı dedemize yaşlı ninemize bakmak, onlardaki yorumları içimize, kendimize derse dönüştürmek vazifemiz var. İnsanoğlunun ömrü sınırlı. Sınırsız ömür insan için yok. Olmadı olmayacak. Ne kadar yaşarsa yaşasın, sonu ölüm olan bir hayatı yaşıyor insan. Böyle iman etmek. Ne kadar büyük nimet. Yani biz zaten ölmek için geldik bu dünyaya. Düşünebilene ne mutlu. Ne mutlu. Bunu unuttuğu zaman insan ya da unutmuş gibi yaşadığı zaman kendi kuyusunu kazmış olur. Kardeşlerim, bu hayat işte bahsettik ki 1'den 60'a, 60'tan da artık 120'yi bulursa 120'ye kadar 1-60 arası sayıyorsun ondan sonra eksi 1, eksi 2, eksi 39, eksi 45, 50, eksi 50 gibi saymaya başlıyorsun. Böyle bu hayat. Bu hayatta insanın içine girebileceği en karanlık tünellerden birisi yaşlılık sürecinin gençlik süreci gibi olmayacağını unutmasıdır. Buna bağlı olarak da gençken yapması daha uygun ve gerekli olan kazançları yaşlılığına ertelemesidir. İbadetlerden, tövbeden, kul hakkından, ve yapması gereken insani işlere varıncaya kadar hatta ekonomik kazanç içinde böyle yani bir insanın 40 yaşında iken bir elinde balta öbür elinde kürek çalışacak kadar güçlü takatli iken çalışmayıp 70 yaşlarımda inşallah daha iyi çalışırım zannetmesi ne kadar yanlış abuk subuk bir şey ise. Aynı şekilde insanın ibadetlerini helalleşmesi gereken kul haklarını sanki 70 yaşında olacakmış, o yaş garantiymiş ve bir de olsa bile sanki, sanki o gün fırsat elinde olacakmış gibi ertelemesidir. Haccı ertelemek ertelemekte böyledir. Namazı ertelemekte böyledir. Sakalı ertelemekte böyledir tesettürü ertelemekte böyledir. Bu gösteriyor ki Müslüman bir insan, erteleyen insan değildir. Gününü yüzde yüz değerlendiren bir insandır. Çünkü Allahu Teala Yasin suresinin 68. ayetinde çocukken yapamadığı gibi belli şeyleri yaşlanınca da yaptırmayacağız ona diyor zaten. Bir Müslümanın içine düşebileceği en önemli sıkıntılardan biri 60 yaşından sonrasına yapacak iş ertelemesidir. Halbuki 60'a kadar yapılacak işler yapılmalı. 60'tan sonra onların üzerine koyabildiği kadar koymalıdır. Hacca giderken bile kolesterolündü, tansiyonundu, her şeyin seni sıkıştıracak. Her şeyin sıkıştıracak. Ekonomik sıkışıklık da söz konusu, sağlık sıkışıklığı da söz konusu. Müslüman basiretli bir insandır. Bu değişimi yani en azından 60 yaşından sonra ki ondan önce de değişiklikler, sakatlıklar, hastalıklar olabilir. Hani her şeyin rutin gittiğini, böyle bir standart yürüyüş olduğunu kabul etsek bile insanın kendi kendine kuracağı en ağır tuzaklardan birisi 60 yaşından sonraya iş ertelemesidir ibadet ertelemesidir, helallikleri ertelemesidir yatırımlarını ertelemesidir keşke 80 yaşından sonra da 20 yaşındaki gibi takati olup iş yapsa insan keşke ama bir o zamanın kendi sıkıntıları var. Şimdi bulamadığın fırsatı o zaman da bulamayacaksın. İki, şimdiki gün o gün değil ki. O günün Kur'an'ını okuyacaksın. O günün namazını kılacaksın 80 yaşına geldiğin zaman. Şimdi şimdinin boşluğunu o gün dolduramayacağını bilerek çalışman lazım. İnsanoğlunun çocukluğu var, yaşlılığı var ve ahirete geçişi var. Ahirete geçiş ne zaman belli değil. O zaman ilk fırsattan buluğ çağından itibaren tam donanımlı Müslüman olarak yaşamak lazım. Evet insan doğduğu günden mümkünse o mümkün değil bari buluğ çağı gününden itibaren mükemmel Müslüman olmalı. O olmadıysa geri dönüş tarihinden itibaren tedbirli, hazırlıklı Allah'a dönüş istikametine yakışan bir tavırla yaşamalıdır. Basiret bunu gerektirir. Akıllı olmak bu demektir. O sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi cema'in velhamdülillahi rabbil alemin. Ve zekkir <laughs> fe inne zikraten fe ulm